Sedat Peker aslında kamuoyunu, toplumu şöyle bir zor durumda bırakıyor. Ya bütün bunları bize anlatıyorsun, iyi güzel. ve biz bu bilgiyle, biz bu şeylerle ne yapacağız? Nasıl baş edeceğiz? Bunun e, gelen tepkilerde, şahsen bana gelen YouTube'dan özellikle gelen yorumların içerisinde birçok e, izleyicinin söylediği bu, yani şunu söylüyorlar. Bunları duyuyoruz da ne oluyor? Ne değişiyor? Aslında değişim iki türlü oluyor. Birincisi kendiliğinden değişim. Yani şu anda Türkiye'deki iktidar ilişkileri, iktidar işi kavgalar vesaireler o kadar karman çorman ve o kadar ee, nasıl diyeyim ee, çözülüyor ki berbat halde ki bir kere kendiliğinden yaşanan bir dönüşüm var. Bir diğer dönüşüm iradi müdahale. Biz solda böyle derdik. İradi müdahale yani toplum, halk buna bu sürece müdahil olur. Olayı ele alır. Der ki bu böyle olmuyor. Bunun yolu nedir? Tabii ki demokratik sistemde seçimlerdir. Ülkede yönetimin değişmesidir yönetimin değişmesinin ardından da gelecek olan yeni yönetimin bunun üzerinde, bu tür olayların üzerinde çok ciddi bir takım faaliyetler yapabilmesidir. Şu haliyle biz ilk aşamayı bir şekilde yaşıyoruz. Ama ikinci aşama nasıl olacak? Türkiye'de ben e, bilen bilir, Türkiye'de seçimleri çok gecikmeyeceğine inananlardanım. Bu gelişmeler, bu düşüncemi daha da kuvvetlendiriyor. Artık erken seçim kaçınılmaz ötesi bir hal aldı Türkiye'de. Ama şu sorunun cevabını açıkçası veremiyorum. Türkiye'de muhalefet bloğu iktidara gelirse bu olaylar, bütün bu yaşananlar gerçekten soruşturulacak, gerçekten sorumluları cezalandırılacak mı? Türkiye'nin narkotik dünya narkotik haritasında Böyle merkezi bir yer alıyor olması durumu son bulacak mı? Kuzey Kıbrıs kendi halinde bir e, kendi mütevazi e, dünyasında yaşayan bir e, ülke mi olacak yoksa yine bir Türk Türkiye'nin e, ne kadar kirli şeyi varsa onların aklandığı vesaire olduğu bir yer olarak kalacak mı? Bütün bu yapılanlar yapanların yanına kar kalacak mı? Çok ciddi iddialar var. İnsanların, temiz insanların temiz oldukları için katledilmeleri var.